Bugün konuğumuz Nissan Juke. Nissan Juke ikinci nesliyle aramızda ve bu otomobil büyük bir değişim yaşadı. Bazıları için Nissan Juke ilk nesli nedeniyle yasaklı meyve gibiydi. Çok fazla odaklanmış bir kitleye sahipti aslında Nissan Juke. Nissan enteresan bir şekilde Qashqai'la e, elde ettiği o çok geniş kapsamlı tüketici kitlesine Juke'la erişemedi. Çünkü vakti zamanında Nissan B sınıfı S U V'ların daha çok çocuksuz ailelere, bekarlara, belki de gençlere hitap edeceğini düşünüyordu. Bu nedenle de ilk nesil Juke biraz daha sportiflik sevenlere, biraz daha farklılık sevenlere hitap ediyordu. Biraz sanki mini modelleriyle rekabet edecek tarz sahibi bir araç olmaya çalışıyordu. Bazıları sevdi, bazıları nefret etti İlk nesil Juke'tan. Bu nedenle de bazı insanların kafasında Juke adı e, pek de öyle ilgilenilebilecek bir konumda değil. Bu yeni Juke'sa her şeyi bambaşka bir açıdan ele almış. Tasarımı evet çok benziyor e, selefine ama boyutlarında özellikle önemli bir değişim var. Bu arada Juke'un gelişimi de birazcık garip oldu aslında. Bir dönem yeni neslinin tanıtılmayacağı bile açıklanmıştı bu otomobilin. Onun yerine daha sade tasarımlı bir otomobil tanıtılacaktı bu sınıfta. Ama sonrasında Avrupa'daki potansiyel nedeniyle Juke'un devam etmesine karar verildi. Bu tasarımın yani daha doğrusu devam etmesine karar verildi. Juke Captur'la aynı altyapıya sahip, Renault Captur'la aynı altyapıya sahip. Boyutlar itibariyle de ona yaklaşmış ki bunun anlamı da nesil değişiminde bu aracın çok ciddi bir şekilde büyüdüğü. Mesela boyu yedi santimlik artışla dört metre yirmi bir santime ulaşmış. Bu sınıf ortalamasına denilebilir. Şimdi aracın arka tarafına geçelim hemen. Bagajda bunun karşılıkları bulunuyor mu onları anlatayım size. üç yüz elli dört litreydi ilk nesil Juke'un bagaj hacmi. Buradaysa dört yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi söz konusu. Bu değer sınıf ortalamasını karşılıyor aslına bakarsanız. Kızaklı koltuklara sahip bazı rakipler kızaklar öne itildiğinde sadece, yani arka koltuklar en ön konumdayken daha iyisini sunabiliyor. Birkaç tane daha rakip var. Bu civarlarda bagaj hacmiyle birlikte geliyor. Yani çok iddialı bir konuma yükselmiş aslına bakarsanız bagaj hacmi konusunda. Sunumlarda bazı eksikler var. Mesela yükleme eşiğiyle zemin arasındaki fark oldukça fazla. Bu tasarım öncelikli bir otomobil sonuç itibariyle ve e, evet orada bazı feragatlarda bulunmanız gerekiyor. Ağır yükleri buradan kaldırmak için birazcık güç harcamanız gerekecek. Değişken bir zemin sunuluyor bazı pazarlarda belli ki, çünkü burada hazırlıkları var ama Türkiye pazarında en azından böyle bir sunum yok. Eğer değişken bir zemin, hareketli bir zemin olsaydı en azından gerekli gördüğünüzde bu eşik farkını ortadan kaldıracak bir şekle sokabilecektiniz bagaj hacmini ama ne yazık ki bu sunulmuyor. Zeminin altında alan tasarruflu bir yedek lastik bulunuyor. Yani normalden biraz daha ince bir, geçici olarak kullanılabilecek bir yedek lastik bulunuyor. Koltuk sırtlıklarını yatırıp bagajı genişletmek isterseniz yine o değişken zeminin eksikliğini, e, eksikliğini getirdiği bazı sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bir eşik oluyor orada. O eşikten atlatmanız gerekiyor. Büyük yükleri rahat bir şekilde, yani tamamen o bagaj hacmini kullanamayacaksınız. Bu pandizotta zeminde saklamanız gerekiyor. Bu e, değişken zemin olsaydı çok farklı olurdu. Gerçekten de başarılı olurdu bu otomobilin sunumları. Arka koltuğa geçelim o zaman. Neler var orada onları anlatayım. Juke'un arka koltuklarından bahsetmeye başlamadan önce kapı kollarından bahsetmek lazım. Bu otomobilin kupe olarak algılanması sağlansın diye Burada da yine gizlenmiş kapı kolları kullanılıyor. Kimse bu otomobillerin kupe olduğunu düşünmüyor artık ama yine de bu gizlenmiş kapı kolları hala sektörde bulunabilen şeyler. C sütununda duruyor bu kapı kolları ve birazcık yüksek konumlu, belki çocukların kullanmasında sıkıntı olabilir ama ergonomik açıdan başarılı diyebiliriz bu kapı kolları için. Ona da bir bakmanız iyi olabilir. Arka koltuklara geçtiğimizde iki metre altmış dört santime uzamış Nissan Juke'un aks mesafesi. Bu değer B S U V sınıfındaki en büyük değerlerden bir tanesi. Renault Captur'la paylaşıyor. Yani aynı altyapıyı paylaştı. Diğer bir modelle paylaşıyor. Bu, e, aks mesafesi Nissan Juke. Selefine göre inanılmaz bir büyüme var burada. on santim civarında neredeyse büyüme var. Sonuçları da olacaktır. Tabii ki bunun nedir bu sonuçlar diyecek olursanız benim boyum bir yetmiş beş. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi gayet güzel bir diz mesafesi var. Bazı kompakt sınıf crossover'larla benzer bile diyebiliriz. Sınıfında da ortalamanın biraz daha üzerinde kalıyor diz mesafesi açısından Nissan Juke. Baş mesafesi de iyi denilebilir. Bu araçta bir cam tavan, açılır tavan, sunroof vesaire bulunmuyor. Yani tavanda bir işgalci bulunmuyor. Tavan mesafesinin tamamını rahat bir şekilde kullanıyor. Kupe formlu bir araç olmasına rağmen, tavanı yani alçalıyor olmasına rağmen rahat bir, iyi bir baş mesafesi var diyebiliriz. Benden daha uzun boylular bile rahat edecektir baş mesafesi açısından Nissan Juke'da. Yaşam alanı açısındansa bazı sorunlar var. Mesela bu iri yapılı koltuklar, bu en üst donanıma sahip bir araç. Bu kafa, e, koltukların kafalıklarında Bose ses sisteminin hoparlörleri bulunuyor ve, e, zaten koltukların yapısı da biraz irice. Bu nedenle ileriye doğru görüş açım pek açık değil, tahmin edersiniz ki. Neyse ki camlar bu tarz bir araçtan bekleneceğinden daha geniş bir, e, görüş alanına, görüş açısına sahip. Biraz yüksek konumlu camlar, yani cam çizgisi biraz yüksek. Bu nedenle kısa boylular belki dışarıyı görmekte bazı sorunlar yaşayabilir ama benim boyumdaki bir insan için rahatça dışarıyı görmek mümkün oluyor. Bunun dışında ön koltuk kızakları da geriye doğru biraz fazla geliyor ve, e, ayak boşluğunu daraltıyorlar bu otomobilin. Bu ne demektir? O koltuk kızaklarının arasına koymanız gerekiyor. Ayaklarınızı burada rahatsızlık verebilir bazılarına koltuk kızakları. Bu da bakılması gereken konulardan bir diğeri. Diğer sunumlara geçecek olursak kalite konusunda çok bir şey beklememiz gerekiyor B sınıfı bir araçtan sonuç itibariyle ama yine de mesela kapı tutamağı gibi yerlerde, elinizin normal olağan şekilde değeceği yerlerde makul plastikler var. Arka camlar tek dokunuşta inip kalkmıyorlar. Ee, yani elektrikliler sadece, otomatik değiller. Bu da bir Japon otomobilinden beklenebilecek bir sunum aslında. Güzel bir kapı iç cebi var. Hem bir şişe bölmesi var hem de arkada birkaç eşyanızı daha saklamak için yine, e, alan sunuyor. Koltuk sırtlıklarının arkasındaki cepler oldukça güzel. Bu tarz sportif koltuklar pek başarılı olmazlar bu tarz sunumlarda ama burada bayağı eşyanızı alacak bir, e, saklama alanı mevcut ve orta konsolda da bir saklama alanı daha var. Oldukça da derin bir saklama alanı. Buranın amacı aslında çok belirgin. Cep telefonunuzu koyabilirsiniz ki üst donanımlarda orta bölümde bir U S B portu da bulunuyor. Böylece cep telefonunuzu buradan şarj ederken telefonunuz da aşağıda güvende durabilir. Burada bir yerlerde alan işgal etmek zorunda kalmaz. Bir havalandırma çıkışı bulunmuyor mesela arka koltuklar için. Orta bölüme geçecek olursak orta yükseklikte bir şaft tüneli var bu otomobilin ve konsolda biraz geriye doğru geldiği için atlamanız gerekiyor bunların tamamının üzerinden. Ortaya geçtiğinizde koltuk kızakları arkaya doğru gelmiş. O nedenle, e, bacaklarım açık oturmak durumundayım. E, en azından benim Cüssemdeki birisi için bu durum böyle, biraz daha kısa boylular, biraz daha küçük ayaklar belki daha rahat edebilirler burada. Minder biraz şişkin, e, sırtlık birazcık şişkin ama rahatsızlık vermiyor. Sadece emniyet kemerleri biraz daha açık olabilseymiş burada daha rahat edebilirmişim. İleriye doğru görüş açım gayet iyi. üç yetişkin burada seyahat edemezdik kuvvetle muhtemel, yine de e, sığamazdık muhtemelen. Genişliği aracın yeterli olmayacaktır üç yetişkinin seyahat etmesi için. Bu tarafa geri dönecek olursam bir kol dayanağı bulunmuyor ama Isofix bağlantılar için hem plastik çerçeveler var hem de burada sabit kalabilecek kapaklar var. Yani kapakları kaybetme endişesi taşımayacaksınız, rahatça kullanabileceksiniz bunları da. Arka koltukla ilgili durumlar böyle. O zaman direksiyona geçelim bakalım Nissan Juke'un kokpitinde neler var, sürüşünde neler var. Bir de onları anlatayım size. Şimdi Nissan Juke'un direksiyonundayız. Ee, öncelikle tabii kokpitten başlayalım. Neler var neler yok anlatmaya. En belirgin değişimlerden bir tanesi de burada yaşanmış herhalde. Otomobilin tamamında büyük değişimler var tabii ki ama burada da çok ciddi değişimler var. Eskiden biraz daha sadeydi diyelim. Biraz daha basitti belki de. Ee, kokpit tasarımı Nissan Juke'un o motosikletlere benzeyen bir orta konsol, vites konsoluyla birlikte geliyordu. En ilginç öğesi de belki de buydu. Şu anda kalite algısı konusunda oldukça iyi bir durum var. Özellikle üst donanıma sahip versiyonlarda kokpitin ortasını boydan boya geçen alkantara bir bölüm var mesela. Nubuk bir bölüm var. Bu da kalite algısını oldukça iyileştiriyor. Bunun dışında havalandırma kumandaları, e, havalandırma çıkışları, vites kolu ya da e, direksiyon üzerindeki kaplamalar, bunların hepsi de oldukça başarılı. Daha üst taraflarda da mesela yumuşak plastikler kullanmış ama kapı içinde mesela bu sınıfta olmasını beklediğiniz gibi sert plastikler bulunuyor. Yine de ele iyi geliyor buradaki malzemelerde. Dokunduğunuzda iyi hissedebiliyorsunuz. Genel kalite algısı oldukça güzel. Bu alkantaralarla alırsanız özellikle e, kalite algınız muhtemelen daha da yukarıya çıkacaktır. Daha da iyileşecektir. E, bu alkantaralar sportif bir etki bırakmak için genelde kullanılır bu tarz kaplamalar ve bu etkinin nedeni de aslında yarış araçlarında kokpiti saran alkantaraları sıklıkla görmemiz. Orada e, yansımaları önlemek için sü- sürücünün, pilotun gözünü yormaması için yansımalar kullanılıyor bu kaplamalar. Ama burada ironik bir şekilde yansımanın olacağı yerlerde alkantara kaplamalar yok. Normal plastikler var. Burada biraz daha dekoratif amaç tabii ki kullanılmış. O spor otomobillerdeki gibi bol keseden kullanım burada beklemek biraz haksızlık olurdu herhalde. Bu bir B S U sonuç itibariyle. Kalite algısı yani gayet güzel bu kokpitin sınıfında üstlere oynayabilecek kalite algısı var bile diyebiliriz belki de. E, albenisi konusunda iyi beslenmiş bir kokpit diyebiliriz burası için. Diğer sunumlara geçecek olursak yeni bir multimedya sistemiyle birlikte geliyor. Bu büyük ekran standart olarak geliyor Nissan Juke ürün gamı içerisinde. Bu yeni multimedya sistemi aslında e, Qashqai'den tanıdık bir süredir. Qashqai'da da kullanılıyor birkaç yıldır, e, ürün gamına eklendi. E, Apple CarPlay oynatabiliyorsunuz. Android Auto'yu çalıştırıyor.
Güzel kişiselleştirme özellikleri var. Geri görüş kamerasını e, makul çözünürlükte görebiliyorsunuz. İsterseniz üç yüz altmış derece geri görüş kamerası alabiliyorsunuz. Yani dört tane kameradan oluşan aracın tüm etrafını, çevresini gösteren bir e, kamera görüntüsü de alabiliyorsunuz üst donanımlarda. Bunun dışında analog bir gösterge tablosu donanıma bağlı olarak ortasında büyük bir e, bilgi ekranı ile birlikte geliyor. Bazı donanımda dört buçuk inçlik bir bilgi ekranı var. Burada yedi inçlik bir bilgi ekranı var. Bu bilgi ekranı pek çok bilgiyi size aynı anda aktarabiliyor. E, sonuç itibariyle irice bir bilgi ekranı yine de ne olursa olsun. Şöyle bir durum var. Kimi modellerde dijital gösterge tablosu e, adı altında böyle büyük bilgi ekranları kullanılıyor ama onların analog göstergeleri ya yarım oluyor ya bir şekilde o bilgi ekranıyla aynı düzlemde oluyorlar. Öyle bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Burada Nissan analog göstergelerin arasında tutmayı tercih etmiş o bilgi ekranını. Yani hakkını yememek lazım. Bazı modellerde de zaten üç aşağı beş yukarı böyle dijital göstergeler var. Analog göstergeler de rahatça takip ediliyor zaten. E, makul oranda görünebilirliği, takip edilirliği var. Saklama alanlarına geçelim. Güzel genişçe bir kapı iç cebi var. Hem şişe bölmesi var. Büyük şişeler için bir bölme var. Hem de diğer bölümlerinde de e, bazı eşyalarınızı alabilecek kadar bolca yer bulunuyor. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. Mesela cep telefonunuzu koymak için ideal olabilir orası. E, ulaşmak rahat oraya. Derinliği güzel. Eşyalar içinden uçup gitmez. Biraz daha geniş belki de olabilirdi. Biraz daha fazla eşyaya yer açacak bir alan olabilirdi orası ama yine de yeterli. Burada bir U S B portu, bir tane A U X e, girişi, bir tane de çakmak çıkışı bulunuyor. E, vites kolunun arkasında iki tane güzel bardaklık bulunuyor. E, bardaklıkların konumları birazcık sürüş pozisyonunun gerisinde kalsa da e, genişlikleri gayet güzel, derinlikleri de gayet güzel. Kol dayanağının altında da çok e, geniş olmasa da derince bir göz daha bulunuyor. Saklama alanı için iyi olabilir. Bu arada bu e, nubuklardan, alkantaralardan bahsederken atladım. Ufak tefek karbon fiber benzeri kaplamalar da bulunuyor. Mesela marş düğmesinin etrafında ya da bardaklıkların e, etrafında karbon fiber benzeri, karbon fiber görünümlü kaplamalar da bulunuyor. Yani sportif etki versin diye bu kokpitte bayağı bir uğraşılmış. Sonuçta da zaten bu sınıftan beklentileri gayet güzel bir şekilde verebilen bir kokpitten bahsediyoruz. Kullanışlık açısından da, e, genel kalite algısı açısından da. Sürüş bölümüne geçelim. Ee, içinde bulunduğum versiyon bir litrelik turbo beslemeli benzinli motora, yedi vitesli çift kavramalı şanzımana sahip versiyon ki bu motor zaten tek güç kaynağı şu anda Nissan Juke'un Türkiye'de satılan e, manuel şanzımanla alabiliyorsunuz bazı donanımda, diğer donanımlarda buradaki yedi viteste otomatik şanzımanla birlikte geliyor. yüz on beş beygir güç, iki yüz Newton metre tork üretiyor burada motor. Aslında Nissan Micra'dan ve Renault Clio'dan tanıdık bir motor. Onlar da özellikle otomatik şanzımanla kullanılırlarsa ki C V T şanzımanla geliyor onlar da. E, otomatik şanzımanla kullanılırlarsa Tork verisi bir hayli düşüyor. Biraz tutuk bir hale geliyor bu motor. Buradaysa öyle değil. Çift kavramalı şanzımanla birlikte gelmiş. Buradaki çift kavramalı şanzıman ıslak kavramalı bir şanzıman. Qashqai'dan tanıdığımız aynı şanzıman ki aynı şanzıman Mercedes tarafından, Renault tarafından, Ford tarafından, B M W tarafından da kullanılıyor. Yine Getrag ya da Magna Powertrain üretimi olan o e, ıslak kavramalı şanzıman. Yani bu şanzımanda iki tane kuru kavrama plakası yerine e, çok plakalı ve yağ içinde yüzen bir kavrama sistemi kullanılıyor. E, bazı vitesler için sekiz tane, bazı vitesler için altı tane sürtünme plakası kullanılmış. Çünkü iç içe oldukları için büyüklükleri farklı, sürtünme alanları benzer olsun diye çalışılmış. Ve bu sayede mesela e, ısınmalara daha dayanıklı olması gerekiyor. Buradaki e, çift kavramalı şanzımanın daha rahat kullanılabilecek, daha uzun ömürlü olabilecek bir şanzıman. yüz bin kilometrenin üzerinde yağ değişim aralığı belirlenmiş e, Nissan tarafından ama servise danışmanız lazım tabii ki son durum için. E, bu yüz bin kilometrede ya da yüz bin, yüz bin kilometrenin üzerinde bir yerlerde yağının değişmesi gerekecek bu şanzımanın ama o arada da kavramayı çok da öyle üzerine titremeden kullanma şansınız olacaktır. Motorla şanzımanın uyumu gerçekten güzel. yüz on beş beygir güç ve iki yüz Newton metre tork bu sınıfta alt seviyeleri e, gösteriyor aslında. Bakarsanız bir nokta iki litre turbo beslemeli motorlar var mesela P S A modellerinde kullanılan. Onlar yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor ya da e, Volkswagen Grup modellerinde kullanılan bir buçuk litrelik motorlar var. Onlar e, iki yüz elli Newton metre tork, yüz elli beygir güç üretiyor. Ama yine de bu sınıfta bir litrelik motorlar ve bu e, bu seviyede, bu civarda güç çıkışları da oldukça sıklıkla karşımıza çıkıyor. Burada çift kavramalı şanzımanla çok başarılı bir uyum var ve bu uyumun neticesinde motorun çekiş gücü açısından herhangi bir eksiği yok. Özellikle şehir içi hızlarda, özellikle ilk kalkışlarda, ilk hızlanmalarda gerçekten de atak hissettiriyor motor. Beklenmedik derecede hatta atak hissettiriyor bile diyebiliriz. Çok güzel bir çekiş hissi var. Ee, ve bu çekiş hissini de size çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde kullandırıyor. Şanzımanın ilk kavraması biraz yavaş, biraz e, daha konforlu olması için çalışılmış ve size ilk kalkışta ya da mesela otoparktaki küçük manevralarda biraz geç tepki verebiliyor kavrama. E, buna alışmanız gerekecektir. Kuvvetle muhtemel biraz sert kullanırsanız pedalı bu sefer de patinaj eğilimine düşüyor. Ona alışmanız gerekebilir belki de. Muhtemelen şanzıman motor ilişkisi içerisindeki eleştirilebilecek tek konu budur. Yakıt tüketimine geçecek olursak sekiz nokta bir litre yüz kilometredeki yakıt tüketimim e, yirmi dokuz kilometre saatlik bir ortalama hızla bunu elde etmişim. Bu ortalama hızda, düşük ortalama hıza göre iyi bir değer diyebiliriz. Otoyol kullanımlarında biraz daha düşürebiliyorsunuz e, bu değeri ama çok da fazla düşmüyor açıkçası. Çünkü e, yerden yüksek yapısıyla biraz zorlanıyor tabii ki otomobil. Tahmin edersiniz ki. Diğer sürüş özelliklerine geçecek olursak onları anlatmadan önce bu araçta çok agresif kış lastikleri bulunuyor. Çivi takılabilecek, buza uygun kış lastikleri bulunuyor. Bu agresif kış lastikleri karakterini bayağı bir değiştirmiş otomobilin ve ben direkt bu lastiklerle kullanmış olsaydım size çok E, çekinceli anlatırdım muhtemelen. E, öyle yani kış lastikleri nedeniyle böyle oluyor, şöyle oluyor diye anlatırdım. Neyse ki ben daha önce e, orijinal yaz lastikleriyle, fabrikadan gelen yaz lastikleriyle de kullanmıştım bu otomobili. Oradaki karakterini size anlatabileceğim. Çünkü bu lastiklerle mesela e, bu lastikler İstanbul'un e, iklimine uygun değil. İstanbul iklimi çok e, sıcak kalıyor e, bu lastikler için. Türkiye'nin batısında, kıyı şehirlerinde kullanılmaya uygun lastikler değil bunlar. İç kesimlerde ya da doğuda mesela kışın etkili olabilirler ama dediğim gibi burası için fazla agresifler. Sonuç itibariyle şu anda içinde bulunduğum iklim içerisinde mesela ıslak zeminde, yağmurda bu lastikler tutunma zorluğu çekiyor ama dediğim gibi yaz lastikleriyle de kullandım, onu anlatabilirim. Burada ne var peki? Ee, elimizde sportif ayarlanmış bir crossover var. Bir e, tarzına yakışacak şekilde ayarlanmış bir crossover var. Temel olarak Renault Captur'la aynı altyapıya sahip bu otomobil. Aynı e, sürüş özellikleri de bekleyebilirsiniz. Aynı çünkü süspansiyon kurulumu var. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu zaten bu sınıfın neredeyse tamamında olduğu gibi. Buna karşı Renault Captur'dan inanılmaz farklı ayarlanmış bu otomobil. Biraz daha sert, biraz daha dinamik, biraz daha aktif olarak tasarlanmış, biraz daha e, sportif kullanıma yönelik olarak yapılmış buradaki kurulum. Sonuç itibariyle bazı konfor eksikleriniz olabiliyor sürüş sırasında. Bazı e, darbeleri size iletebiliyor otomobil ve sallayabiliyor sizi e, bazı zemin bozukluklarının üzerinden geçerken. Ama bunları çok başarılı bir şekilde filtreliyor. Filtreleme konusunda çoğunlukla oldukça başarılı ki bu içinde bulunduğum araçta on dokuz inçlik jantlar da var. Daha önce yaz lastiğiyle kullandığım araçta da on dokuz inçlik jantlar vardı yine. on dokuz inçlik jantlar ve dar yanaklı lastiklere göre gayet iyi e, filtrelemeye sahip diyebiliriz. Evet, konfor açısından sınıfının önde gelenlerinden değil ama konfor yol tutuş dengesi açısından oldukça iyi bir konumda. Bu noktada bu sınıfın en iyi modeli e, Peugeot iki bin sekizdir, Volkswagen T-Roc'tur. Onlardan bir tanesidir konfor yol tutuş dengesi konusunda. Renault Captur da hiç kötü bir noktada değildir ama pek dinamik sürüşe yatkınlığı yoktur otomobilin. E, burada da konfor yol tutuş konusunda bu iki önemli e, rakibine karşı gerçekten de çok yakın bir konuma sahip e, Nissan Juke. Bu başarının arkasında elektronik yardımcıların büyük bir etkisi var. Çünkü E S P'si çok iyi çalışıyor bu otomobilin. Siz aracı zorlarken limitlerine yaklaştığınızda E S P devreye girse dahi sizi hiç rahatsız etmeden aracı limitlerinde tutmayı başarıyor. Bu ne demektir? Çok daha e, yüksek güven besleyebiliyorsunuz otomobile. Çok daha rahat bir şekilde virajlarda e, hızları deneyebiliyorsunuz, otomobili deneyebiliyorsunuz. Virajlarda otomobile güvenmek en önemli şeydir. Direksiyonu çok güzel ayarlanmış, hızlı geri bildirimleri var. Ne, netliği çok güzel, hassaslığı çok güzel. Düz konumdaki hassaslığı bile oldukça iyi. Ben e, dürüst olmak gerekirse Nissan'dan böyle bir direksiyon sistemi beklemezdim. Bu otomobili müsaadenizle Ford Puma ile biraz kıyaslayacağım. Çünkü sınıfta bu kadar sportiflik odaklı olan tek model e, Ford Puma. Ford Puma'nın sürüşü biraz daha eğlenceli. Çünkü E S P sistemi sizi biraz daha fazla serbest bırakıyor. Mesela otomobilin arkası Ee, sizin isteklerinizi cevaplamaya biraz daha açık E S P'nin bıraktığı o pay sayesinde. Ama o payı kullanmak için biraz bileğinize güveniyor olmanız lazım. Birazcık e, tecrübeli olmanız lazım bu konularda. İkinci bir konuda limit aşımına yaklaştığınızda ya da limitlere yaklaştığınızda Ford Puma'nın mesela E S P'si çok sert bir şekilde müdahale edebiliyor. O da sürüş keyfini baltalıyor. Yani işinizi biliyorsanız Ford Puma ile eğleniyorsunuz ama işinizi biliyorsanız Ford Puma sizi dizginliyor. Böyle bir çelişkisi var Ford Puma'nın. Ona karşılık konfor konusunda çok önemli eksikleri var. Ben Puma'yı sadece S T-Line donanımıyla kullandım. Spor süspansiyon, alçaltılmış spor süspansiyon vardı. Ee, onunla kıyaslamak durumundayım. Normal versiyonları bilmiyorum inanın. Ee, onunla kıyasladığımda evet, sportiflik konusunda, yani daha hızlı viraj alma konusunda Puma oldukça dolgun olabilir. Biraz daha eğlenceli de sürüşü olabilir ama bu eğlenceyi sunarken de sizden gerçekten de çok e, küçük bir marjda hareket etmenizi bekliyor. Çok o hassas bir şekilde o alanı kullanmanızı bekliyor. Bu da biraz zorlayıcı olabiliyor. Nissan Juke'sa öyle değil. Otomobil limitlerine kadar rahatça zorlayabiliyorsunuz, güvenebiliyorsunuz, inanabiliyorsunuz ve karşılığında da makul derecede konforda almaya devam ediyorsunuz. Ee, bu açıdan baktığınızda yani evet, o sportif beklentileri veriyor bu otomobil. Buna karşılık hala makul konfor seviyesinde e, satın almış oluyorsunuz bu otomobille birlikte. Şehir içi hızlarda mesela çok rahatsız etmeyecektir ama e, şu geçtiğimiz bölümde üstünden geçtiğim o köprü bağlantı noktaları mesela biraz fazla tepki veriyor. Onların bir kısmı buradaki lastikle ilgili, çünkü bu lastik ilginç bir şekilde yol tutuşu bozduğu kadar konforda bozmayı başarıyor. Yanakları da biraz sert çünkü bu saldırgan profilli kış lastiğinin. Konfor bölümünün tamamlayıcısı tabii ki ses konusu. Ee, bu lastikler anormal ses, yol sesi üretiyorlar. Muhtemelen şu anda sizin kulağınıza da geliyordur, eminim, eminim kamera onları da kaydediyordur. Böyle bir zaafı yok aslında otomobilin normal şartlar altında. Bu sınıfta olması gerektiği kadar yol gürültüsü ya da diğer gürültüler alıyor. Otoyol sürüşlerinde mesela rüzgar gürültüsü konusunda oldukça iyi izole edilmiş. Çok fazla rüzgar gürültüsü almıyor. E, hızı çok abartmadığınız sürece. Bu açıdan baktığınızda sınıf ortalamalarının biraz üzerinde bile diyebilirim hatta. E, rüzgar sesleri konusunda, dış sesler konusunda biraz daha iyi izole edilebilirdi belki de ama bir B sınıfı S U V'dan bahsediyoruz. Fiyatı bizim e, satın alma gücümüzün bayağı bir üzerinde olsa da şu anda. Ki buradan da fiyatlar donanımlara geçelim sürüş bölümünde bitirdikten sonra. Bir tane versiyonu sadece Nissan Juke'un yüzde ellilik ver-, e, vergi dilimine giriyor. Şu anda manuel şanzımanlı baz donanıma sahip versiyon. Onun fiyatı iki yüz otuz bin liralar, iki yüz yirmi bin liralar civarında. Ondan sonra bir anda üç yüz bin liranın üzerine çıkıyor Nissan Juke'un fiyat seviyeleri. E, dört yüz bin liranın üzerine kadar da çıkıyor şu anda içinde bulunduğum gibi bir araç satın almak isterseniz. Donanım listesinde öne çıkanlar otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi Nissan Juke'da standart olarak sunuluyor. Aktif şerit takip sistemi yine standart olarak sunulanlar arasında. Bunun dışında alt hava yastığı standart olarak sunuluyor. Bunu vurguluyorum çünkü ne yazık ki bu sınıfta, bu fiyat seviyesinde, e, maalesef bazı modellerde hala ya baz donanımda ya da hiçbir, e, donanım seviyesinde perde hava yastığını sunmayan modeller var. E, bu da bir avantaj tabii ki.
Biraz önce adı geçen modellerden mesela Peugeot iki bin sekizin bazı donanımda dört hava yastığı sunuluyor. Ya da Renault Captur'un tüm donanım seviyelerinde sadece dört hava yastığı sunuluyor. Perde hava yastıkları standart olarak sunulmuyor. Hal böyle olunca da altı hava yastığı bile önemli oluyor bu sınıf içerisinde. Bunun dışında üst donanımlara çıktığınızda anahtarsız giriş sistemleri, Bose ses sistemleri, e, satın alabiliyorsunuz. E, anlatmam gereken başka bir şey. Şu Bose ses sistemini merak ediyor olabilirsiniz. Kafalıklarında da hoparlör var bu aracın ön koltuklarında. Micra'da da vardı ama sadece sürücü koltuğunda vardı. Burada iki ön koltukta da bulunuyor. Açıkçası benim kulağıma öyle çok farklı gelmedi. Micra'nınki daha enteresan gelmişti. Daha böyle kafamın içinde e, müziği duyabiliyor gibi hissetmiştim orada ama e, belki ayarlanmamıştır. Belki ben ayarlayamamışımdır. E, burada öyle çok farklı hissetmedim ama evet, güçlü bir müzik sistemi olduğunu herhalde farz edebiliriz. Buradaki müzik sisteminin e, Bose ses sisteminin hakkını veriyordur herhalde. Bose sonuçta çok şanlı, çok ünlü bir marka. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Yok sanırım. Ee, Nissan Juke'la ilgili, yeni nesil Nissan Juke'la ilgili durumlar üç aşağı beş yukarı böyle. Sonuca bağlayacak olursak Nissan Juke için gerçekten de enteresan bir değişim. Eğer eski Juke'la bir şekilde etkileşime girdiyseniz ve ön yargılarınız varsa ön yargılarınızı kırmak için iyi bir zaman olabilir. Nissan Juke'la tanışmak için iyi bir zaman olabilir. Bence değerlendirin bu fırsatı. Ee, sportif bir araç arıyorsanız, tarzı biraz daha farklı, diğerlerinden biraz daha farklı bir araç arıyorsanız gerçekten de güzel sunumları var. Ne bagajda ne arka koltukta öyle bariz bir zayıflığı yok. Evet, bazı rakiplerinden daha, bazı rakipleri daha iyisini sunabiliyor ama e, Juke'un da bariz bir zayıflığı yok. Ön tarafta da işleri iyi, sürüşte de işler gayet iyi. Öyle baktığınızda çok çok iyi bir seçenek gibi görünüyor şu anda pazar içerisinde, genel rekabet içerisinde. O zaman benden bu seferlik bu kadar sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.